Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Ramazan yaklaşırken bugün şekerpare tatlısı yapayım dedim. Malzemelerimi sayacak olursam burada dört su bardağına yakın un var. dört su bardağı iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle. Ee, birazını bırakıp çoğunluğunu şöyle koyacağım. Yavaş yavaş gerekirse ilave edeceğim. bir su bardağı zeytinyağım var. iki yüz milimlik bardak ölçüsüyle e, tam doldurmadan ağzına kadar şekerim var. bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir tatlı kaşığı da kurutulmuş portakal turunç kabuğum var. Ee, ben yarım çay kaşığı da karbonat ekledim. Yarım su bardağı irmiğim var. Biraz kıtırlık vermesi için kullanmak istiyorum. Yaklaşık elli milim, elli gram kadar bir yemek kaşığı yumuşak tereyağım var. iki yumurta kullanacağım. Bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayırmak istiyorum. Yoğurmaya geçmeden önce şu, şurayı bir rahatlatalım. Hemen şerbetimi kaynamaya koymak istiyorum. Tatlımı fırından çıkarttığım zaman şerbetim ılınmış olmalı. üç buçuk, üç su bardağı şeker, üç buçuk su bardağı sıcak su kullanacağım. Normal su da kullanabilirsiniz. Ben çabuk olsun diye sıcak su kullandım. iki, üç ve yarım su bardağı. Kaynarken buharlaşır diye yarım su bardağı da kaynamaya bırakıyorum. Bu arada tepsimi, kağıdımı hazırladım. Hemen Şekeri bir iki karıştırmak istiyorum. Bu arada iki tane kedim var. Bugün sabahtan beri çekim yapıyorum. Onların biraz canı sıkıldı. Onlarla ilgilenemeyince evin küçük çocukları gibi söyleniyorlar. Evet, erimeye başladı. Ben de hamurumu yoğuruyorum. Tereyağının oda sıcaklığında olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Sabahtan çıkarttım. Yani ılık kıvamdaydı. Hemen hamuruma karıştı. Ve koyduğum un da kesinlikle iyi geldi. Evet, kaynamaya başladı. Ağzını şöyle açalım. Altını da biraz kısalım. Bir on dakikaya kuruyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ele yapışmayan kıvamda bir hamur oldu. Hamurumuzu şöyle alalım, şunu kaldıralım, sizler de görün. Ölçüyle yaptığınız zaman böyle ele yapışmayan kıvamda bir hamur elde edeceksiniz. Ne kadar güzel bir hamur oldu gördüğünüz gibi. Tepsimizi böyle alalım. Böyle yeterli arkadaşlar. Koyarken elimle çok az bastıracağım. Şöyle. Çok az bastırıyorum ve koyuyorum. Şimdi üzerine fındık koyuyorum. Fındığın sivri tarafını hamurumun içine doğru batırıyorum. Eğer yapmak isterseniz, evde de fındık yoksa başka bir yol daha gösterebilirim. Şöyle mini bir top yapın fındık büyüklüğünde. Bir şeyle şöyle baş serçe parmağınızla şöyle bir açın. Şunu içine yerleştirin. Bakın fındık gibi duruyor. Oluyor. Evde eksik malzemelerimizin olduğu zamanlar oluyor. O zaman da öyle yaparsınız arkadaşlar.
Ben bütün hamurlarımı hazırlayayım. Sonra fırına verirken görüşelim. Şerbetim on dakikadır kaynıyor. Bir on dakikaya daha kuruyorum bu arada. Fırınımı yüz seksen derecede açtım. Isınıyor. Ee, ben de artık fındıklarını üzerine koyuyorum. Hemen yumurtanın sarısını da sürelim. Bir yumurtanın sarısı yetti arkadaşlar. Yetmeseydi bir yumurtanın sarısını daha kullanacaktım ama kesinlikle yetti. Hemen on dakikadır ısınan fırınıma veriyorum. Orta gözde pişireceğim. İkinci göze koyuyorum. Hemen saatimi ben yine bir alarmı kurayım. on dakika sonra bakayım. Piştiği zaman görüşmek üzere. Bir dakika sonra kapatacağım arkadaşlar altını. Ve fırından kurabiyelerim çıktı. Ee, bu videonun ses dosyasında problem olduğu için sonradan seslendirme yapmak zorunda kaldım. Hemen borcama kurabiyelerimi diziyorum. Birkaç tanesini de çayın yanında yemek için ayırıyorum. Çünkü kurabiye olarak da aynı zamanda hazırlayabilirsiniz bu tarifle. Şerbetim de ılınmıştı. Hemen şerbetimi üzerine döküyorum. Şerbeti çektikçe de sonradan da ilave edebilirsiniz üzerine. Şimdi servis tabağımı alıp hemen sizlere göstermek istiyorum. iki üç tanesini. Tatlı severlerin hayır diyemeyeceği bir lezzet kesinlikle. İsterseniz Ramazan'da, isterseniz bayramlarda, akşam yemeklerinde her zaman hazırlayabilirsiniz şekerpare tatlısını.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videomu seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Sizlerin destekleri benim için çok önemli. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. YouTube kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.